Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri. Sektörün Aynası ekibi olarak Denizli'de hizmet veren Bayan Terzisi Ramazan Sert'in konuğuyuz. Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ramazan Bey, öncelikle izleyenlerimiz sizi bir tanısınlar.
1979 doğumluyum. Denizli'de dünyaya geldim. 1990 yılında başladığım, çıraklıkla başladığım mesleğimize 2000 yılında kendimize mekan açarak bu şekilde devam ettiriyoruz.
Evet.
Özel sipariş çalışıyoruz. Her türlü bayan kıyafetini çalışmaktayız. Onun için uğraşıyoruz.
Şimdi güzel, keyifli.
Bayanlarla uğraşmak güzel, keyifli, renkli.
<laughs> Her türlü sipariş alıyoruz diyorsunuz.
Tabii ki bayan üzerine hepsi.
Yani akla gelen her şeyi dikiyorsunuz, öyle mi?
Bayan üzerine olduktan sonra hepsini biliyoruz.
Evet.
Onun için eğitim gördük ustalarımızdan.
Güzel. Siz usta çırak kültüründen geliyorsunuz.
Tabii ki usta çıraklık.
Bunun avantajları mutlaka vardır.
Tabii ki.
Ciddi bir eğitim tarzı çünkü bence.
Uzun bir eğitim tarzı oluyor. Yaklaşık 10 yıl gibi uzun eğitim tarzı oluyor. Bu çok
Çıraklığınız 10 yıl sürdü.
tabii ki yani meslek uzun zamanda elde edilen el emeği olduğu için önce elinizi eğitmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
O da uzun yıllar alıyor.
Peki geldiği zaman müşterileriniz buraya kumaşını da sizden mi alırlar yoksa kumaşını beğenip alıp gelip size modeli mi anlatıyorlar?
Önce modeli bulmak gerekiyor. Ondan sonra kumaş detayı oluyor. Kendileri modeline göre biz kaç metre kumaş gidebileceğini, ne kadar kumaş gidebileceğini söyleriz. Onlar giderler, kendi zevklerine göre alırlar. Biz ondan sonra yapmaya başlarız.
Hı hı. Tabii şimdi her modele de her kumaş uygun olmayabilir.
Tabii ki. Oradaki de kumaş satan kişiler daha çok yardımcı oluyor diyelim.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde.
Evet. Bayanlardan özel siparişler alıyorsunuz. Bunun yanında manto modelleriniz var. Mantodan tutun da abiye kıyafete kadar.
Hepsini çalışıyoruz.
Her şey var. Türbanlı hanımlar için birçok güzel, şık, zarif modelleriniz var. Döpiyes takımlarınız var. Bayanlarla çalışmak keyifli dediniz. Tabii ki zor yanları da vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Ama renklidir diye tahmin ediyorum müşterileriniz.
Renkli, bazen çok zevkli şeyler, yani kıyafet dikiyorsun, sıfırdan başladığın bir düz kumaşı bir şekilde insanları memnun edebiliyorsan en son giydikten sonra onu görmek herhalde dinlendiğin yer orası olması gerek.
Evet. Modelin tasarlanma aşaması da birlikte oluyor galiba.
Tabii ki.
Ben belki bir elbise istiyorum ama yakasını beğenmiyorum. Farklı bir yakayı ona monte edebiliriz.
Bizler öneririz, kitaplardan olsun bazı şeylerden öneririz, çizeriz. Onun kafasına yattığı, istediği bir giyim tarzına uygunsa o denenir.
Hı hı.
Beğenmediği zaman tabii değiştirilebilir.
Evet.
Bu dikiş
Daha farklı işçilik isteyen şeyler var mı? Örneğin etnik kıyafetler olabilir, kına geceleri için kıyafetler olabilir.
tabii ki onlar daha çok el işçiliğinin motiflerle süslenmesi oluyor. Onlar için de çalışıyoruz, onlardan çalışıyoruz ama o kadar da detayı giremiyoruz çünkü yetiştiremiyoruz. Eleman sıkıntısı çok o zaman daha çok ortaya çıkıyor.
Evet. Peki önünüzdeki günler için planlarınız neler?
Tabii büyümek gerekir. Biz de öyle düşünüyoruz ama başlıca kesinlikle yanında çalıştığın ekibi iyi kurmak gerekir.
Hı hı.
Bunu tam kurduktan sonra büyümeyi düşünmek gerekir. Tek başına bazı şeyler karar verilemiyor.
Ramazan Bey, son olarak bizi izleyen, sektorunaynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Bütün bayanlar, giyimi seven bütün bayanlar önce kendilerine ait olabilecek şeyleri düşündükleri zaman bizleri, bizim arkadaşlarımızı, bizim meslektaşlarımızı uğrayıp gidebilirler. Kendine ait olan şeyleri sadece kendine ait olması istediği için bu ısmarlama dikiş, sipariş çok önemli. Herkes de bizim dükkana, bütün meslektaşlarımıza bekleriz.
Evet, aktardığınız bilgiler için ben teşekkür ediyorum.
Siz de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, Ramazan Bey ile moda ve kıyafet üzerine iki tel attık. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.